Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Ay bugün ne kadar güzel bir hava var bugün. Misler gibi. Arkadaşlar sabah hava bulanıktı. Hatta biraz yağmur da atıştırdı. Ama şöyle öğleden sonra o kadar güzel oldu ki hava. Kızıma o gün e, şeyden bahsettim. Kızım dedim tam böyle çiçeklerle uğraşırken tam böyle balkonda artık kahvaltı edecek zaman geldi dedim. Kızımla kahvaltı yapmayı, çay içmeyi ya da şöyle kahve içmeyi çok seviyor. Balkonda çiçeklerimin arasında. Evet, şöyle de çamaşırlarımı serdim. Misler gibi güneş, e, o güneşten, güneş vitamininden faydalanıyor. Hem mis gibi o güneşin kokusunu üzerine alıyor hem de çok güzel böyle kuruyacak güneşte. Evet, hemen şöyle yan tarafta şu güzellikleri de göstereyim. Arkadaşlar bugün video çekmek aslında aklımda yoktu ama şu güzel havayı görmüşken çamaşırlarımı da astıktan sonra dedim ki şu güzelliğe bak, bu güzellik kaçmaz dedim. Ve prensesimiz de açıyor artık ablaları. Çok güzel. Muhteşem bence. Çok güzel bir kalonşu. Arkadaşlar kalonşular yaprağından tutar ve çeliğinden tutar. Daha önce de çok bakımlarını paylaştım aslında. Geriye dönük videolarımıza abone olup zil butonunu da açarsanız ve desteklerinizi de bizimle beraber bize paylaşırsanız arkadaşlar, desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemezseniz çok teşekkür ederim şimdiden. Evet, şöyle şu güzellikleri göstereyim size. Abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Şu minicik şu mutluluğu bile görse insan mutlu oluyor arkadaşlar. Çok tatlış. Hele de şuradaki şu güzellik beni benden aldı. Eminim siz de sizden almıştır. Evet, hele de şuradaki prenses. Çok güzel. Hemen aşağılara bakalım. Evet, buradaki yeşil dikenler tacım. O da muhteşem. Buradaki kırmızı özel türümüz çiçeklerini henüz bitirdi ama e, tekrardan şöyle minik minik tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Evet, zaten ki burada şu prensesimiz zaten sürekli yaz kış üzerinden hiç eksik etmeyen çiçekleriyle gönlümüzü fethediyor. Hemen yan tarafta frezya arpa çiçekleri to şey tomurcuk yaptı. Hemen şöyle biraz ileriye de gideceğim arkadaşlar. Muhteşem o güzel e, Kalanşomangin'i de çiçek mevsiminde tam da paylaşmak istiyorum sizinle. Ama şu güzel hava misler gibi sıcacık. Bizim buralar sıcacık. Umarım inşallah sizin e, oralarda sıcacık olur bu görüntüyle. Soğuk memleketler için söylüyorum arkadaşlar.
Evet, böyle mis gibi çarşaflarımız, havlularımız kururken güneşte şöyle şu güzellikleri de şöyle gösterelim. Biraz güneşte parlak düşecek ama arkadaşlar bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim o yüzden. Evet, burada birkaç tane ısırganı aldım. Çünkü burada kalonşomu bastırıyorlardı. O da böyle güzelliğini gösterdi. Evet, şöyle daha hala çok güzel açtılar. Daha biz hala diyeyim tırtıllarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Her gün sabah erken saatte çıkıp üzerlerinden bir tane olsun buluyorum. İlaçladım ama ilacın da faydası olmadı. Fazla da ilaç yapmak istemiyorum aslında. Çiçeklerime fazla öyle ilaca maruz bırakmak istemiyorum. Evet. Bu da yine benim eski kalanşolarımdan. Çok güzel. Ve buradaki sardunyam muhteşem. Beyaz sardunyam da tabii tohum yapmış. Bıraktım. Tohum yapmasını şey çiçeğinizin fazla gerilemesini istemiyorsanız arkadaşlar şeyi tohuma tohum kapsülünü yaptırmayın. Üzerinden alın ki onları besleyeyim diye tomurcuğu biraz az açar. Ama benim güzelliklerim her zaman açıyorlar. Tohumlarını da ekiyorum. Mesela şuradaki güzellik tohumdan çıkma arkadaşlar. Ben şöyle ısırganı alayım. Evet. Bu güzellik sardunyam tohumdan çıkma. Tohumdan büyüdü. Evet, şöyle hemen diğer güzelliklerin yanına gideyim. Evet, buradaki sardunyam bol çiçek açan, Antep'ten hediye olan sardunyam. Evet, bu çok güzel. Bunu Afyon'dan annemden getirdim. Bu da çok güzel açıyor. Şöyle göstereyim. Evet, buradaki kalonşom. Hemen şöyle daha yakından, daha yakın alacağım. Arkadaşlar şöyle birazcık çamaşırlıktan bu tarafa geçeceğiz. Şurada bir saksının içerisine çok küçük ve sürekli dikip de tutturamadığım için, daha önce kalonşolarım kuruduğu için arkadaşlar sürekli diktim ve bunlar dördüncü dikimlerim. E, nasıl olsa kuruyor diyerekten bir saksının içine birkaç tane diktim. Bu da gördüğünüz gibi üç renk birden olmuş. Beyaz, kırmızı ve turuncu. Ve bir tane daha var herhalde yaprak formuna bakaraktan o da kırmızıya benziyor. Şey, buradaki de pembe tonlar, biraz değişik farklı tür kırmızı. Evet, kırmızılar demişken şu güzellikleri de gösterelim. Hemen şuradaki sardunya dallarını alayım ki tekrardan açsınlar.
Evet, frezyalarımız. Arpa çiçekleri arasında daha doğrusu arkadaşlar. Biz burada Osmaniye'de arpa çiçeği deriz. Osmaniye'de neredeyse nesli tükeniyor. Bu benim klasik eski türlerden e, kırmızı ve sarı ebruli gibi açan, çok aşırı koku veren, kokusuyla gönlümüzü fetheden bir güzellik. Biraz aşılılar kokmuyor arkadaşlar. Sadece aşılıların içerisinde sarı olan kokusunu veriyor. Diğerleri kokmuyor. Ben yani duymadım. Daha önce çok vardı eskiden. Evet, burada yine ebruli ve beyazı aynı saksıya dikmişim. Şöyle göstereyim. Burada yine beyazla pembeyi, yani daha doğrusu gül kurusu olan kalonşomu aynı saksıya dikmişim. Burada pembe ile gül kurusu olanı aynı saksıya dikmişim arkadaşlar. Ve burada da <clears throat> çok merakla beklediğim fuşyaymış. E, dua ediyordum fuşya olsun inşallah diye. Evet, fuşyaymış. Galiba buradaki saksıdaki de biri şey gül kurusu, biri pembe ve biri de herhalde o e, fuşya olan arkadaşlar. Evet, şurada hemen kırmızı yapraklı begonyam çiçeğini açtı. Kuzenimden getirdim arkadaşlar. Çok güzel açmış. Evet, burada yine harika güzel kalonşom ve burada muhteşem güzelliğiyle gönlümüzü fetheden kalanşomanginim. Bunların budamasını yapacağım nasip olursa. Böyle aşağıya değil de yukarı doğru gitmesini istiyorum aslında arkadaşlar. Daha önceki kalanşomangilerim öyleydi. Evet. Burada e, hemen şurada göstereyim arkadaşlar. Pembe ve beyazı aynı saksıya dikmişim. Ve burada da bu beyaz galiba buradaki pembeden tozlaştı ve etkilendi. Biraz daha çilli olmuş. Şöyle göstereyim. Evet, hayırlısı inşallah. Hemen şurada da böyle çok güzel oldu. Benim testere dişli aloe veram. Çiçeğini de açıyor arkadaşlar. Bu farklı bir tür. Diğer aloe vera'ya göre jeli olmayan, jeli çok az olan, hatta hiç olmayan bir tür. Ama çiçekleri hemen hemen birbirine çok benziyor. Evet, şöyle birazcık kalonşomun dip kısmındaki ısırganı e, çok köklenmiş. Çekemedim. Kalonşomu zedeleyeceğim. Bu tek elimle hem video hem de ısırgan kökü çekmek olmayacak. Ben de bir bıçak yardımıyla inşallah bunları buradan ayıklayacağım. Çünkü çok güzel açıyor. Benim prensesim fuşya renginde arkadaşlar. Şöyle kendi hemen rengini göstermiş. Burada da hiç benim vazgeçilmezim şahdere otu arkadaşlar. Tiroide çok iyi gelir ve ısırgan.
Ve yine şurada çok güzel kırmızı kalanşom. Evet, şurada hemen sakız sardunyamız da açmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel açmış. Evet, bunların bakımlarını ben daha önce paylaştım size. Nasıl ekilir, nasıl dikilir, nasıl bakılması gerekiyor. Hepsini daha önce geriye dönük videolarımda paylaştım. Orada mutlaka sizin e, geriye dönük videolarımı izlemenizi isterim arkadaşlar. Hangi mevsimde ekilir, dikilir hepsini de paylaştık. Evet, ısırganlar aldı başını gitti ama kalanşolarımız arasında biraz ezildi, büzüldü. Ben küçükler diye daha e, şey yapmadım arkadaşlar ama artık son e, şeyine geldiler. Bu ısırganlarda tohum olmaya, çiçek açmaya başladılar. Bunları buradan aradan çıkartacağım ve tabii ki kullanacağım, değerlendireceğim arkadaşlar. Bu arada ısırgan mücveri duydunuz mu bilmiyorum ama ısırgan mücveri çok güzel oluyor. Isırgan çorbası, kavurması, böreği, her türlü. Evet, hemen şurada gördüğünüz gibi prenseslerim benim aslında pembe, e, biraz pembe tonlarda açıyordu daha doğrusu. O da gölgede olduğu içinmiş. Güneşini tamamen alınca kış güneşini böyle çok güzel açtı dikenler tacım. Bu arada hem çiçeklerin kokusu hem mis gibi o güneş vurdukça çamaşırların kokusu çok güzel geliyor. Temizliğin kokusu daha doğrusu. Evet, frezyalar kış memleketlerine biraz zor oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu olmuyor. Daha önce denedim ben. Afyonkarahisar'da oturdum. Afyon, Afyonkarahisar çayda oturdum arkadaşlar. Soğuk memleketi olunca bunların ekim dikim zamanları, mevsimleri e, denk düşmüyor frezyaların. E, çok özlemiştim. Hatta rüyalarıma bile giriyordu. O kadar ki özlemiş, seviyordum ben bu e, frezyaların kokusunu ve kendisini. Mevsimlik bir çiçektir ama yine de o e, bir ayda olsa o kokusuna çekmeye değiyor arkadaşlar. Evet, buraya ben bebeklerini dikmiştim. Bebeklerinde bile tomurcuklamalar oldu. Evet, bunlar da anaç soğanlardı. Baharda Osmaniye'de her yerde e, eskiden açardı. Neredeyse nesli tükeniyor. Mesela bahar geldiği zaman şakayıklar e, ve frezyalar, arpa çiçekleri balkonlarda, avlu duvarların üzerinde misler gibi kokusunu verirdi ve hem görde görsel şölen olurdu arkadaşlar. Çok güzel olurdu. Bayılırdım çocukluğuma e, dönersek o çiçekler aklıma gelir hep.
E, ve arkadaşlar maalesef ki artık nesli tükeniyor. Yani arıyorum, eğer Osmaniye'de hiç tanımadığım bir kapı da olsa eğer frezya gördüğüm zaman mevsiminde gelip bunun soğanlarından almak istiyorum diyeceğim. O derece e, dolmuşlarda giderken böyle benim hep gözüm balkonlarda ve pencerelerde olur. Evet, çiçek izlerim daha doğrusu. <laughs> Kimin ne çiçeği varmış bakmak isterim giderken. Gönlümü öyle oyalarım. Evet, insanın gözü ne yararsa onu bulurmuş. Benim de gözüm çiçekleri arıyor arkadaşlar. Çiçek, doğa, bitki, yabani otlar. Bu aralar videolarını da çekiyorum zaten. Evet. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun gönlü güzel takipçilerim. Evet, şu güzelliği de şöyle göstereyim geri tekrardan. Evet, Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan takip edebilirsiniz. Gönlü güzel arkadaşlarım. Şöyle daha yakından alayım prensesimin o güzelliklerini. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız, tekrardan bahsettim. Videomun başında bahsettiğim, bahsettim ama şimdi sonunda da bahsetmek istedim. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Şimdiye kadar çok güzel izlediniz, çok güzel takipçilerim geldi. Hepinizden Allah razı olsun gönlü güzel arkadaşlarım. Gönlü çiçekler kadar güzel arkadaşlarım. Bu çiçekler sizlere gelsin İnşallah. Gününüz aydın. Gününüz, neşeniz daim olsun. Gününüz güzel olsun. Sağlığınız daim olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.